Merhaba arkadaşlar. İzlediğim bu tam olarak kaçıncı bölümü bilmiyorum ama bir izledik videosuna daha karşınızdayız. Bugün sizlere Danimarka'nın en iyi uluslararası film dalında Oscar'a aday gösterdiği bir filmden bahsetmek istiyorum. Bastarden. Filmin konusundan kısaca bahsetmek gerekirse film bin yedi yüzlerin Danimarka'sında geçiyor. Filmin başrolünde Kör Kütük ve Onur Savaşı'ndan tanıdığımız Mads Mikkelsen var. Öncelikle filmin isminden bahsetmek istiyorum. Filmin ismi Danca'da babası belli olmayan soysuz anlamına gelen Bastarden. İngilizce olarak kullanılan yaygın ismi ise Vaat Edilmiş Topraklar. Bu konu çok kritik çünkü film tamamen bu iki isim üzerinde hareketleniyor aslında. Von Kahlen isimli bir karakter var. Bu karaktere zaten Mads Mikkelsen hayat veriyor. Bu karakterin annesi aşçı, babası ise bir soylu. Fakat annesiyle legal bir evlilikleri söz konusu değil. Bu sebeple o isimden de bahsettiğim üzere bir tırnak içinde soysuz babası olmayan, yani Bastarden dediğimiz bir rütbede aslında Von Kahlen. Fakat yirmi beş yılını veriyor, mücadele ediyor, orduya giriyor ve yirmi beş yılın sonunda yüzbaşı rütbesine ulaşıyor. O sırada Danimarka'da da şöyle bir tırnak içinde kanun var. Danimarka'nın üçte biri ekilmiş, işte hayat devam eden topraklar. Üçte ikisi ise henüz ekilmemiş ve yaşamın var olmadığı topraklar. Bu noktada da kralın bir projesi var aslında. Kral bu ekilmemiş, üzerinde hiçbir canlının yaşamadığı topraklara biri gidip ekip biçerse, orada bir yaşam kurarsa ona soyluluk ünvanı vereceğini söylüyor. Yani orada bir ekip biçme durumu olması, o kurak topraklardan bir şeyler ekilmesi e, kral için büyük önem arz ediyor. Fakat Von Kahlen'den önce devlet desteğiyle birkaç kişi buralarda çalışma yapmış fakat bir sonuç alınamamış. Çünkü gerek iklim gerek oradaki farklı mücadeleler bunu engelliyor. Von Kahlen de e, biriktirdiği parasıyla öyle bir yere gidip bir hayat kurabileceğini söylüyor. Fakat yetkililerden tek ricası var. Eğer ben orada bu hayatı kurabilir ve ekip biçmeye başlayabilirsem kendisine soylu unvanının verilmesini istiyor. Daha önce kimse orada ekip biçemediği için biraz da başlarından savma amaçlı bunu kabul ediyorlar. Yani aslında işte o İngilizce ismi vaat edilmiş topraklar denen isim de biraz burada kendini gösteriyor diyebilirim. Sonuçta kralın krala vaat edilmiş bir şey var ve biraz o vaat edilmiş topraklar birleşiminin dini noktaya da bir atfı söz konusu. Von Kahlen yola düşüyor ve tüm biriktirdiği parayla bir ekip kurmaya çalışıyor. Fakat şöyle bir durum var. İster istemez kanunda öyle olmasa da o ekip biçmeye çalıştığı toprak farklı bir soylunun toprağı. Yani aslında kanuni olarak toprağı değil fakat herkesin bir kendi ekip biçtiği alanın yakınında, sarayını kurduğu alanın yakınındaki toprağı ister istemez bir sahiplenme söz konusu. Fakat kanun tamamen aslında Von Kahlen'in, yani Mads Mikkelsen'in yanında. Burada karakterimiz aslında soylu ile bir mücadeleye giriyor ve karakterimizi tanımamıza yardımcı olan sahneler var. Mesela bir baloda peruğu küçümseniyor. İşte bir türlü o aslında soyluluğun geçmişten gelen geleneklerine ayak uyduramıyor ve hatta şöyle bir diyalog da var. İşte kendisi yüzbaşı olmak için yirmi beş yılını verdiğini söylüyor. Bir soylu diyor ki biz soylular için bu sadece altı ay. Yani altı ayda biz yüzbaşı rütbesine ulaşabiliyoruz. Hikayenin temeli burada kilitleniyor. Düğüm burada atılıyor. Birkaç mücadeleden sonra tam olarak İşte o soylunun mobbinglerine kapılıp tam istediği şeyi yapamıyor Von Kahlen ve çareyi daha önce hırsızlık için evine girmiş olan çingenelere gitmekte buluyor. Çingeneler burada tamamen olumsuz anlamda kullanılan ırkçı bir söylem. Yani hepsinin şans getirmediğini, biraz kavruk tenin şans getirmediğini falan inanan bir topluluk o esnada Danimarka'nın çoğu diyeyim. Çünkü Von Kahlen bunlardan biri değil. E, o dönemde de yasalarda çingeneleri çalıştırmak yasak. Onlara iş vermek yasak. Zaten bu yüzden onlar aslında hırsızlık yapıyorlar. Detaylı spoiler vermekten de kaçınıyorum. Bu çingeneler muhabbetine şu yüzden girdim. Mads Mikkelsen'in e, yol arkadaşlığı ettiği iki kişi kalıyor geride. Bu iki kişiden birisi o çingenelerin çocukları olan ufak bir kız çocuğu Melina isimli. Diğeri de Mads Mikkelsen'in, yani Von Kahlen'in mücadeleye girdiği soyludan kaçan bir kadın ve eşi. Ama ağırlıklı olarak kadın o evde kalıyor. Barbara isimli bir kadın bu. Bu üç tırnak içinde soysuz bir mücadeleye girişiyorlar ve gece gündüz çalışarak o çiftliği yoktan var etmek için bir mücadele sürüyorlar. Bu noktada işte Von Kahlen'in yanında getirdiği patatesler var. O patatesleri ekmek istiyor. Patateslerin o dayanıklı yapısının o coğrafyaya, o toprağın o biçimine, o iklime baş edebileceğini, o iklimle baş edebileceğini düşünüyor. Zaten Barbara, Melina falan patatesin ne olduğunu henüz bilmiyorlar. Çünkü bin yedi yüzlerin Danimarka'sındayız. Aslında böyle bir mücadelenin etrafında geçen, daha sonra apayrı bir noktaya evrilen ve o noktada gerçekten yani yürek burkucu bir sonu olan bir hikaye anlatıyor. Şimdi bu noktada spoiler vermeden de açıkçası anlatmam çok zor. O yüzden bu noktadan sonra spoiler vereceğim. Yani filmi izlemeyenler videoyu durdurabilir. Yani filmin ortalarında o soylu kişiyle Von Kahlen arasında artık silahlı çatışmaya kadar işler gidiyor. Yani Von Kahlen'in hayvanlarını öldürüyorlar. Von Kahlen, Von Kahlen o hayvanları öldürenleri bulup öldürüyor. Fakat e, soylular şöyle bir suç icat ediyorlar. Von Kahlen'in görevi başındaki bir memuru öldürdüğünü, bu yüzden de e, ceza alması gerektiğini söylüyorlar ve soylu Von Kahlen'e bir ceza vermek için, onu öldürmek için asitli suda, kaynar suda yakmak için alıkoyuyor Von Kahlen'i. Fakat o esnada e, çiftlik dağılmak üzere olduğu için Barbara da orada. Barbara daha önce kaçtığı soyluyu öldürüyor. E, soyluyu öldürdükten sonra ister istemez otorite boşluğu oluşuyor ve Von Kahlen tekrardan serbest bırakılıyor. Ekip biçtiği tarlalar büyümüş o esnada, ürünleri almak üzere. Fakat Melina bir çocukla evlenmeye karar veriyor. Bir çocuğun kabilesine katılmaya karar veriyor diyelim daha doğrusu. E, Barbara ise hapiste. Bu noktada kral tarafından bir not yazılıyor Von Kahlen'e. Von Kahlen'in soyluluğa kazandığı e, müjdeleniyor kendisine ve birkaç ay içerisinde işte şu an sayısını hatırlamadığım bir sayıda işçinin gönderileceği söyleniyor. Yani aslında Von Kahlen yıllar önce belki de o aşçı annesi ve soylu babasının legal olmayan ilişkisinden kaynaklı ömrünü soylu olmak için harcıyor ve sonunda aslında işte adam öldürerek, askere giderek, bir mücadeleye girerek bu amacına ulaşıyor. Fakat yol arkadaşlarından birisi Melina büyümüş ve başka bir erkeğin kabilesine katılmış. Onun artık yolculuğa devam ederken Barbara ise hapiste. Tam olarak işte o sahne beni çok yaraladı mı diyeyim artık, vurucu bir sahne mi diyeyim. Yaralı bir şekilde tekrar çiftliğine dönüyor. Ekinleri biçilmiş durumda, artık soylu da olmak üzere. Fakat yol arkadaşlarının Von Kahlen'in soylu olma mücadelesinde farklı yerlere savrulması ve onun o çiftlikte Bu hale getirmek için çok uğraştığı, her şeyi yaptığı, adam öldürdüğü, çoğu şeyden vazgeçtiği bu çiftlikte tam başarmışken içine garip bir yalnızlık aslında çöküyor. Çünkü tırnak içinde soylu da olsan yalnızlıkla mücadele hele yaş belli bir seviyeye geçtikten sonra o kadar kolay değil ve eğer insan yalnızsa soylu olmasının bir önemi yok. Bu durumda ister istemez bana Büyük Ev Ablukada'da bir şarkısını, şarkısına geçen bir sözü anımsattı. Yani orada da şöyle bir söz vardı. Tam e, ezberlemedim fakat hani e, duygusunu söyleyeceğim daha çok. Şarkıda şöyle diyordu. Hani yalnızlığı seviyorum fakat yalnızlığı sevdiğimi birileri bilsin istiyor bir tarafım. E, minvalinde tabii bu kadar kötü değil ama bu minvalde bir söz. Yani yalnız olmak çok güzel. Yalnızlığı seviyorum ama ister istemez bu yalnızlığı seviyorum cümlemi birisinin duymasını istiyorum. E, aslında Von Kahlen'in içine düştüğü de benzer bir durum. Yani sürekli olarak o soylu yalnızlığında bulmak istedi kendini. Belki bir çocukluk travmasından kaynaklı. Fakat ona eriştikten sonra o soyluluğunu duyacak yanında sevdiği biri kalmadı. Bu yüzden de aslında filmin en sonunda bence harika bir karar veriyor ve çiftliği terk ediyor. E, fakat soylu unvanını almak için o çiftliği terk etmemesi gerekiyor. Çünkü oraya kralın adamları gelecek ve ona soylu unvanını verecek. Aslında yıllarca belki kırk yıl uğrunda mücadele ettiği o soyluluk unvanını almaya hak kazanmışken içindeki o insani dürtü onu farklı bir serüvene itiyor ve kendisi Anbarbara'yı kurtarmak üzere yola koyuluyor ve o sırada da Anbarbara işte bir hapishaneden bir kiliseye taşınmak üzere ömrünü orada geçirmek için soyluluk için adam öldüren Von Kahlen bu kez de belki de kendine söz vererek, tabi orasını bilmiyorum, Barbara'yı o bir yerden bir yere taşıyacak askerleri öldürerek Barbara'yı kaçırıyor. Bu noktada gerçekten çok başarılı bulduğum bir yapım oldu. Yani hiç kopmadım. Sürekli olarak e, filmin içindeydim ve zaten Mads Mikkelsen oyunculuğu da övmeyelim artık iki bin yirmi dörtte yani Mads Mikkelsen bu karakterinde altından çok iyi bir şekilde kalkmış. Zaten film söylediğim gibi Danimarka'nın Oscar adayı uluslararası en iyi film dalında. Yani alabileceğini açıkçası pek sanmıyorum fakat benim ağzımda böyle güzel bir tat bıraktı ve gerçekten severek izlediğim bir yapım oldu. Bu yüzden Twitter'da da çok popüler bu arada. Fakat böyle e, herhangi bir platformda şu an gösterim yok. Yani açıkçası buradan ne kadar söylenir bilmiyorum ama böyle yani korsan yayın yapan film sitelerinde bulabileceğiniz bir film. Zaten hiçbir yerde yayınlanmadığı için o övgü yapan herkes gibi ben de e, bu filmi öyle bir web sitesinden izledim. Fakat gerçekten zaman ayırmaya, izlemeye ve üzerine düşünmeye değer bir film. Çünkü ömrünü adadığın bir fikrin ömrünün sonuna doğru yaklaştığında hiçbir işe yaramayan bomboş bir fikir olduğunu, sana gram katkısı olmayan, seni o içine hapsolduğun duvarlardan çıkarmayan bir fikir olduğunu gördüğünde, bu gerçekle yüzleştiğinde ister istemez bir mağlubiyet hüznü, bir yokluk kaplıyor odanı ve burada da belli kararlar almak zorunda kalıyorsun. E, tabii bazı insanlar da hiçbir karar almadan o hüznün, mağlubiyet hüznünün ve yokluğun içerisinde odasında kalıp hayatına son veriyor. Bu noktada çok başarılı buldum açıkçası. Fakat başarılı bulmadığım bir e, tarafı da var filmin. E, filmin üç afişi var. Gerçekten yani buraya da koyarız afişleri. üç afişi de birbirinden başarısız afişler. Yani işte yani şu fikir vardır ya, işte başrol oyuncumuzun kafasını büyütelim, yan roldeki oyuncuların ufak ufak kafalarını serpiştirelim gibi afişleri de var. Fakat buradan sinefillere seslenmiş olayım. Yani afişine kanılıp filmi atlamayın. Çünkü kötü anlamda afişine kanılabilecek bir film. Yani bu afişten iyi bir film çıkmaz diyebilirsiniz. Fakat gerçekten çok başarılı bir film. Burası Projeksin. Bu da izlediğin bilmem kaçıncı bölümü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki izledik bölümünde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.